Küresel ekonominin yavaşladığı şu dönemde büyüme bizim için her zamankinden daha kıymetli hale gelmiştir. Faiz oranlarının düşmesi bir süredir yavaşlayan ekonomimizin yeniden canlanmasını, potansiyel büyüme hızına ulaşmasını sağlayacaktır. Ve inşallah bununla birlikte enflasyonun da süratle düşmeye başladığını hep birlikte göreceğiz. Türkiye'de yüzde altmış üç faizle hükümeti devralan biz. Ama oradan onu yüzde dört civarında faize düşüren biz. Ve enflasyon yüzde otuzdu. Onu yüzde yedi küsüre çıkaran, düşüren yine biz. Gezi olaylarıyla bir anda Soros'un Türkiye temsilcilerinin başı çektiği o maalesef ülkemizi karıştırmak isteyenlerle bir anda faiz ve enflasyonun tırmanmaya başladığını gördük. Çift haneli rakama öyle çıktı. Bunun için hep siz varsınız. Siz zaten bu ülkede adeta miksersiniz, mikser. Yaptığınız hep ülkenin hayrına hiçbir şeyiniz zaten yok. Öyle bir niyetiniz de yok. Ve faizin de enflasyonun da nasıl düştüğünü izlemeye devam edeceğiz. Yatırımların arttığını göreceksiniz. İstihdamın arttığını göreceksiniz bu süreç içerisinde. Ve benim girişimcimin yatırım gücünün nasıl arttığını göreceksiniz. Ve bununla birlikte piyasalardaki hareketlenmenin nasıl olduğunu göreceksiniz. Faiz oranlarındaki düşüş üretim maliyetlerini aşağı çekecek ve enflasyonda düşüşün güçlenerek devam etmesini sağlayacaktır. Esasen kur saldırıları sebebiyle bozulan fiyatlama algısına karşı kurumlarımız, bankalarımız, firmalarımız hemen tarihi bir duruş geliştirdi. Devreye aldığımız enflasyon ile topyekün mücadele programı bu anlayışın eseridir. Enflasyon beklentilerinde oluşturulmak istenen olumsuz havayı dağıtarak inşallah bunun ikinci ayağını da kırdık. Gıda fiyatları başta olmak üzere tüm alanlarda suni olarak artan fiyatları düşürmek amacıyla gerekli önlemleri süratle aldık. Gelişmeler enflasyonun önümüzdeki aylarda çok daha düşük seviyelere gerileyeceğine ve yılın ikinci yarısında tek haneli seviyeleri göreceğimizi işaret ediyor. Türkiye'nin dünyada itibarı zedelenmiş gibi böyle saçma sapan şeyler söylüyor. Ya sen dünyada kaç ülkeyi gezdin? Nerede hangi itibarı gördün de bunu konuşuyorsun ya? Senin dünyada ne itibarın var ya?
Ha var var. Sosyal, sosyalist enternasyonel falan var ya. Oralara arada sırada bir bunları çağırıyorlar. Orada bunlar işte itibar gördük diye zannediyorlar. İnşallah yılın ikinci yarısında belirsizliğin azalması, yapısal reformlara devam edilmesi ve baz etkisinin desteğiyle daha güçlü bir toparlanma bekliyoruz. Elbette ülke ve hükümet olarak zayıf yönlerimizin farkındayız. Önümüzdeki zorlukları ortadan kaldırmak için yeni ekonomi programımız ile yol haritamızı ve önceliklerimizi ortaya koyduk.